Merhabalar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte C Sharp'ta Constructor yani yapıcı metotları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, yapıcı metotlar bir sınıftan yeni bir nesne oluşturulduğunda otomatik olarak otomatik olarak çağrılan kod parçalarıdır. Peki bizler bunu neden kullanıyoruz? Nesne oluşturulurken başlangıç değerlerini atamak için, nesnenin ayarlarını yapabilmek için biz bunları kullanıyoruz. Şimdi çok basit bir biçimde bir constructor tanımlayarak sizlere göstereceğim. Burada diyeceğim ki class araba, bir class tanımladım. Daha sonrasında buraya geleceğim. Public araba diyeceğim. Böyle özür dilerim. Ve public araba diyeceğim. Tanımlamama izin vermiyor yapay zeka bir türlü. Burada arabanın sınıf, araba sınıfının yapıcı metodunu çalıştı diye ekrana yazıyorum. Şimdi arkadaşlar, bizler constructor tanımlarken isim olarak buraya biliyorsunuz class'ta araba yazdım. Yapıcıda da aynı şekilde araba yazmam gerekiyor. Şimdi gelelim bizler bunun gerçekten otomatik olarak çalışıp çalışmadığına. Arkadaşlar, bizler ne yapıyorduk geçen videoda? Class'a eriş, erişebilmemiz için bir obje tanımlıyordum. Ve ben bunu kaydedip çalıştırdığımda bakın ne oldu? Dedi ki araba sınıfının yapıcı metodu çalıştı. Yani bizler yapıcı metodumuzu çalıştırmış, çalıştırmış olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olaya gelmek istiyorum. Bunları bir sileceğim. Yeni bir örnekle yapalım lütfen. Class öğrenci diyeceğim. Öğrenci diye bir class'ım olsun. Şimdi bizim öğrenci class'ımızın içinde bazı özellikler olacak değil mi? Yani araba class'ındaki gibi normalde özellikler olması lazım. Burada diyeceğim ki public string ad diyeceğim. Public int yaş diyeceğim. Bu arada siz e, public değerlere takılmanıza gerek yok. E, onları daha sonrasında öğreneceğiz. Şu anlık öğrenmemiz gereken bir olay yok. Burada diyeceğim ki public öğrenci string ad diyeceğim. Integer yaş diyorum. Ve burada this ad eşittir ad diyorum. This yaş eşittir yaş diyorum. Şimdi arkadaşlar şu kodu bir e, çalıştıralım. Daha sonrasında da sizlere o this'in ne anlama geldiğini anlatayım. Burada benim bir obje tanımlamam lazım. Öğrenci. Öğrenci bir, new öğrenci Ali yirmi diyorum. Ve daha sonrasında console nokta şöyle write line öğrencinin adı öğrenci bir nokta ad diyorum. Ve kaydedip çalıştırdığımda öğrencimizin adını görecek miyiz? Evet, bakın gördük. E, bunu Mehmet yapalım. Bir daha çalıştıralım.
Evet, bakın Mehmet'i de görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar, lütfen burasını iyi dinleyin. E, çünkü anlatacaklarım gerçekten önemli. Şimdi bizler burada ne yaptık arkadaşlar? İki tane değişken tanımladık, değil mi? Class değişkeni tanımladık. Daha sonrasında bizler class'ımızın içinde bir yapıcı tanımladık. Yani bir constructor tanımladık. Ve constructor'ımızın bizim bakın burada aldığımız iki tane değer var. Birincisi string ad, ikincisi ise integer yaş. Burada bizim aldığımız iki değer aslında bu iki değeri temsil ediyor. Daha sonrasında bizler buradaki değişkenlere erişebilmemiz için this ad eşittir ad yaptık. Aslında şunu yapmış olduk. Öğrenci nokta ad eşittir ad yapmış olduk. Yani bizim buradaki aslında this'imiz class'ın kendisini temsil ediyor. Umarım anlatabilmişimdir burayı. Burada biz neden this yazdık diye kafanız karışmasın. Buradaki bizim this'imiz aslında class'ımızı, yani öğrenci class'ını, öğrenciyi temsil ediyor. Ve kaydedip çalıştırdığımızda bizler burada çok rahat bir biçimde öğrencinin ismini görmüş olduk. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, tekrardan bir bölmek zorunda kaldım. Ee, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Ee, constructor yani yapıcılar e, aslında bu kadardı. Çok zor bir olay değil. E, ancak zaman zaman e, çalışıp öğrenmeniz gereken bir konu. E, ben de anlatırken zaten internetteki kaynaklara bakıyorum. E, sizler de hem benim kanalımdan hem de internetteki kanaldan, pardon, internetteki kaynaklardan ve diğer kanallardan da bakarak öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.